Karbosan UltraCut frezeler, geniş tip seçeneği ile döküm, marin, kalıp üretimi, otomotiv, kuyumculuk, metal ve ahşap şekillendirme ve benzeri sektörlerde dökme demir, alaşımlı çelik, paslanmaz çelik, krom, bakır, bronz, ahşap, gümüş ve benzeri birçok malzemenin hassas taşlama işlemleri için özel olarak tasarlanmıştır. Çapak alma, kaynak temizleme, hassas şekillendirme gibi işlemlerde esneklik, performans ve yüksek hassasiyet avantajlarına sahiptir. yüzde yüz tungsten karbür malzemeden üretilen ürünler, sert ve güçlü yapısı sayesinde yüksek aşındırma kuvveti sağlarken, hareket kısıtının olduğu dar alanlarda rahatlıkla çalışmanıza imkan verir. Birbirini kesen özel yivler sayesinde hem hızlı talaş kaldırmayı hem de pürüzsüz bir yüzey kalitesini garanti eder. Bunu yaparken ısınmaya karşı oldukça dirençlidir. Karbosan UltraCut Freze ürünleriyle her açıdan mükemmel detaylar.